Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Gta San Andreas Mobile bölümü ile karşınızdayım. Ben Ata. Gta San Andreas Mobile ana hikayemizden kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. En sonki Gta San Andreas Mobile bölümünde Sweet Ryder ve Big Smoke'la birlikte Jefferson Motel'ine gitmiş. Tam olarak şu taraflara gitmiştik. Bu motelde diğer Temple Drive, Playa del Sevilla çeteleriyle falan buluşup barışıp güçlerimizi birleştirdik. Ta ki SWAT ekibi falan gelip bütün Los Santos polisi gelip buluşmayı batırana kadar. Bayağı hararetli, çalışmalı, aksiyonlu bir bölüm oldu. İzlemek isterseniz kartlar kısmına bırakacağım. Kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Daha fazla Gta San Andreas Mobile bölümünün gelmesini istiyorsanız ve destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmadan önce bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz eğer abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ki hem kanalımıza ciddi anlamda destek olmuş olursunuz hem de başka oyun serilerimizden ve çektiğimizden haberdar olabilirsiniz. Söylemem gereken birkaç şey var ama önce göreve girmek istiyorum. Ondan sonra anlatacağım. Evet. The Green Sabre görevindeyiz. Hadi bakalım. İşte bu. Şimdi Ballas'ın gününü göstereceğiz. Zamanı geldi falan diyor Sweet. Grove Street Kraldır. Benimle misiniz arkadaşlar? Grove Street Kraldır. Evet, Grove Street Kraldır. Hey CJ, neredeydin? Ya pardon, biraz işim var da. Evet, tabii ki de meşgulüm. Büyük ihtimal balla <laughs> farelerine vuruyordum falan diyor. Dinleyin. CJ bizdesin değil mi? Bayağı bizim için bayağı bir şey yaptı. Bizim için gerçekten çok değerli. Zamanda gitti falan ama bu pisliği temizlememizde bayağı ciddi katkıları var. Bizi tek başına zirveye taşımakta büyük rol oynadı. CJ sen benim kardeşimsin. Koşan köpeğimsin. Sana karşı hiçbir zaman pişmanlığım olmadı. Şimdi bizimlesin partnerim. Aynen öyle. Dinleyin. Herkesin hazırlanmasını istiyorum. Mulholland Intersection'da buluşacağız. Orada ballalı çetelerle yüzleşeceğiz falan diyor. Biz de misin falan diyor. Tabii ki de senin Sweet, ben senin koşan köpeğinim falan diyor. Tamamdır, sen de git hazırlan. Seninle yolda buluşuruz. Tamamdır. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Büyük bir çatışma, büyük bir aksiyon bizi bekliyor. Derken telefon çaldı. Ne oluyor lan, telefon çalıyor. Hey. Hey CJ, benim Sezar adamım. Biraz meşgulüm. Bayağı büyük şeyler olacak. Evet ama seni görmem lazım. Sana bir şey söylemem gerekiyor. Bak, eğer kendi hakkındaysa merak etme. İyiyiz değil mi? Hayır CJ, bunu gelip görmen gerekiyor. Bayağı önemli bir şey bu. Ama beklemesi gerekiyor o zaman. Bekleyemez reis. Hani söylersem şimdi inanmazsın. Pekala pekala. 5 dakika var. İyi bir şey olsa iyi olur. Neredesin? Verdant Bluffs'tayım. Yolun aşağısında. Hadi bakalım. Hadi buyur. Başımıza neler gelecek. Sevgili arkadaşlar, bu arada normalde geçen hafta pazar günü bir tane video çekmiştim bilinmeyenlerle alakalı. Dünyada neredeyse hiç bilinmeyen, Türkiye'de ilk defa yaptığım bir şey vardı. GTA San Andreas'ın bir glitch ile, bir açıyla alakalı bir video yapmıştım. Onunla alakalı ekstra bir video çekecektim ama bitiremedim o olayı bir türlü. Aksilikler vesaire oldu. Pazar günü bir aksilik olmazsa yine onun videosu gelecek arkadaşlar.
Eğer ne olduğunu merak ediyorsanız kartlar kısmına bırakacağım. O video benim için gerçekten çok değerli, çok önemli bir video. Kesinlikle izlemeniz gerekiyor. Tavsiye ediyorum yani, kesinlikle izleyin. Hani gördüğünüzde bayağı oha diyeceksiniz. Hani bu nasıl bir şey falan diyeceksiniz. Bayağı şaşıracaksınız. Pazar günü de o kartlar kısmı bıraktığım videonun devamını detaylı bir şekilde anlatıyor olacağım. Haberiniz olsun. Evet. Sezar'ın söylediği yere de geldik şu anda. Tamamdır. Ara sokaktaki, ara yoldaki daha doğrusu arabaya biniliyor. Evet, maksimum canımız arttı bu arada. Büyük çatışma öncesinde maksimum canımız arttı. Hadi bakalım. Evet, bindik arabaya. Hadi bakalım. Sezar da geldi. Beni kasabanın öbür tarafına getirin. Peki neyi göreceğim ben? Biraz bekle. O tarafa iyi bak. Ballalar var. Evet, ve bazı ballalar falan var burada. Peki durum ne? İzle reis. İzle kankan. Ne oluyor lan? Ahanda Ryder. Ahanda Big Smoke. Lanet olsun Smoke, ne yapıyorsun sen? Şşş. Şu arabaya bak. Has. Bu lanet olasıca Green Sabre. Ha, Tenpenny. Al işte. Allah'ım neler oluyor? Neler oluyor? Lanet olsun. Smoke bizi sana satıyor. Annemiz. Üzgünüm kanka. Yani etrafa bakınıyordum, böyle bir şey gördüm. Kendime inanamadım ama hayır hayır, doğru şey yaptın. Gerçekten doğru bir şey yaptın. Sana borçluyum Sis. Şimdi gidip Sweet'e bunu anlatmam. As, lanet olsun Sweet. Bak, Kendl'a git ve onu güvenli bir yere götür. Ne düşünüyorsun? Sweet, onu ve kankalarını bir tuzağa çekiyorlar. Git, git çabuk. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Yani bunlar aslında planlanmıştı. Eyvah eyvah. Hemen Sweet'e gitmemiz gerekiyor. Hemen Sweet'e git öldürmeden önce diye de oyun bize belirtti. Allah razı olsun yani. Hemen gitmemiz lazım oraya. Sweet'i uyarmam lazım. Bence de. Tabii büyük ihtimal cevap vermeyecektir ama. Cevap verse çok kolay olurdu çünkü. Lanet olsun Sweet. Aç şu telefonu, aç şunu. Ne haber? Beni aradığınız zaman şu anda işim var. Sinyalden sonra mesaj bırakmayı unutmayın dedi. CJ tabii ki de shit shit shit. Bok bok bok. Bence de bok. Bir de çarptık ya. Sweet'in canı yarıya inmiş bile neredeyse de yakın Allah'tan. Şu büyük köprü var ya. Los Santos çıkışı. Ha, tam da o tarafta. Aha da geldik. Bu arada bayağı kalabalıklar. Ben direkt dalacağım bu arada. Hiç barış noktasına falan varmak da şey yapmayacağım. Direkt dalacağım. Lan ballalar o kadar aptal ki. Tamam, SMG skillimiz gelişmiş biraz. Vur abi, vur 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 vur. Vur. Vur abi vur. Allah'tan bazı çete arkadaşlar da yaşıyor da.
Bu arada Sweet'in canı bayağı az kalmış. Anca yetiştik yani. Öl. Bu arada umarım ben ölmem. Canım yarıya kadar inmiş neredeyse. Aha da Sweet vurulmuş. Sweet sen iyi misin? Vurulmuşsun. CJ neredeydin? Cesar beni aradı. Bana bazı boklar gösterdi. Smoke, o ve Tenpenny ballılarla anlaşmış. Bizi sattı. Önemli değil hanım. Buradan hemen gitmelisin. Polisler her an burada olabilir. Hayır hayır. Asla kardeşimi bırakmayacağım. Ballılar sizin analarınızı belleyeceğim. Duydunuz mu beni? Hepinizi bir bir aşağı indireceğim biçler. Oha, bunu dediği gibi bu arada önümüzdeki adamın ölmüş olması. Biraz fazla özgüvenli oldu galiba bu. Heh, Ballalar destek çağırıyor. İzin vermeyeceğim, izin vermeyeceğim. Allah öleceğim galiba bu arada. Ne olur ölmeyeyim lan. Canım çok az kaldı. Ballalar yaklaşıyor. Oğlum canım çok az kaldı lan. Sanırım biraz pussam iyi olacak. AK'ye geçeceğim. AK'ye geçmem daha güvenli olacaktır çünkü. Aha da aksiyona giriyorlar. Oha arabalı sıkıyorlar bir de. Drive-by yapıyor bir de şerefsizler. Güzel güzel. Sürücülerden birini vurdum ya. Daha doğrusu arabadakilerden birini vurdum ya, çok iyi oldu. Tamam bunlar da öldü. Oh. Oğlum ucu ucuna hayatta kaldım lan. Hiç bu kadar ölüme yakın olmamıştım bu görevi yaparken. Anda herkes kaçıyor. Hop oradan bir ballı öldü. <laughs> Ya abi biz burada Grove Street çetesi çökmüş. Oha bu arada polis bizden de birini ezmiş. Neyse. Neyse <laughs> neyse uzatmayacağım. Kafanda bir çanta var. Ne hissediyorsun? Şunu çıkar. Lütfen çıkar. Nefes alamıyorum lütfen. Pekala tamam ama sırf lütfen dediğin için. Oha işiyor lan adam. Seni hasta annesiz. Ya emirleri yerine getiriyorum Carl. Bu benim işim. Öyle miydi? Aynen aynen. Hey, neredeyiz biz? Lanet olasıca herhangi bir yerde. Güzel bir temiz hava. Lanet olasıca Smoke. Ha Sweet. Sweet yaşıyor. Yaşıyor ve içeride. Hapishane hastanesindeymiş. Ağır yaralanmış. Evet ve henüz seni biri yakalamadığı için şanslısın diyor Eddie de. Evet. Teşekkür etmelisin Carl. Senin o moron kardeşin hayatta. Sokakta çöp haline dönmüş. Senin kardeşin de hala yaşıyor. Bu lanet olasıca şeyle beraber. Bir şeyler senin için yoluna gidiyor Carl. Yani şükret.
Bizim için bir şey yapmanı istiyorum şimdi Carl. Ne istiyorsun ya? Smoke'un bana sırt döndüğüne inanamıyorum. Smoke mu? Smoke tam da yapması gereken şeyi yaptı. O uzun bir zaman önce bir ders öğrendi. Yani sokak kardeşliği, sokak sadakati bilmem ne falan. Hı? Brian da bu yüzden ölmüştü ha. Eddie ben bununla anlaşamam. Bu bir aptal ya. Onun beynini uçurayım. Hayır hayır hayır, hayır memur bey. Hayır. Ondan önce bu çocuk bizim için bir şey yapmasını istiyorum. İşe yaramaz hayatının bir anlam kazanmasını istiyorum. Peki, peki, peki. Şimdi Smoke'tan uzak duracaksın ve bizden de uzak duracaksın. Yoksa Sweet kendini başka ballaların yanında bulacak. Ya da feministler ona şey yapacak falan diyor. Bana dokunma ya. Bazı arkadaşlarımızla problemlerimiz varmış. Onun metotlarıyla alakalı falan. Peki bunu kim yapar falan diyor. Yani bir türlü biz onu bulamıyoruz. Ama sen onu bulup öldürüp fotoğrafını çekeceksin diyor kısacası. Peki, peki. Yani kısacası öldürmemiz gerekiyor ve bunu kanıtlamamız gerekiyor. Dağın etrafında, dağın üst taraflarında bir yerlerde takılıyor. Onu bir ziyarette bulunacaksın. Ve öldürdükten sonra bize bir kanıt göstereceksin. Fotoğrafını çekerek yani. Peki. Peki. Başımıza gelmeye kalmadı. Onun konuşamayacağı bir kanıt istiyoruz diyor bir de üstüne. Zaten ondan öldürmemiz gerektiğini söylüyorum ya. Evet sevgili arkadaşlar, videomuz kaç dakika oldu? Videomuz 11 dakika oldu. An itibariyle bu arada maalesef ki Grove Street ailesi tamamen bay bay demiş durumda. Hiçbir bölgemiz kalmadı. Gördüğünüz gibi zaten %0 diyor. Evet, kısacası olaylar bu şekilde. Kısacası ne oldu? Sweet vuruldu, yaşıyor ama hapishane hastanesinde. Smoke Rider bizi sattı zaten. Şu anda bir hiçliğin, bir kasabanın ortasındayız. Los Santos'un çok çok uzağında bir yerdeyiz. Başımıza neler gelecek? Bakalım neler olacak. Sıradaki GTA San Andreas videosunda dediğim gibi pazar günü bir aksilik olmazsa bahsettiğim video ile alakalı bir video yapacağım. Ondan sonra bir açık dünya görevi yapacağız. Uzun zamandır açık dünya görevleriyle alakalı bir video çekmiyordum. Yani daha doğrusu gelecek pazar günü galiba. Gelecek pazar günü oluyor. Aynen, gelecek pazar günü yeni GTA San Andreas Mobile ana hikaye bölümüne devam ediyor olacağız. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Oyunda bu arada bir kaydedeyim de unutmayalım. Heh, şöyle. Evet. Tavsiye sorularınız için yorumlar kısmına ve sosyal medya hesaplarına ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz ve destek olmak istiyorsanız bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz eğer abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımızın oynatma sitesinden başka oyun serilerimize ve çektiğimize ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.